Merhaba, benim adım Ahmet Efe Yaşar.
Benim adım da Serkan Soysal. Şimdi maç yapacağız. 3+2. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Başarılar. Fight! Başlatıyorum. Vay be. Vay be. Oynadığın elle basmayı kim öğretti sana? <laughs> Son hamleme dikkat ettin mi? Hı hı. Devam devam. <laughs>
Düzeltiyorum.
Düzelt bakalım.
Dun, dun, dun. <laughs> Ya ama son hamleme bak dikkat etmedin değil mi?
Ya.
Şöyle bir şey vardı ya. Burada açmaz olduğu için bir vezirimi kaçtım, istedim. Mesela aynen öyle. Mesela bunu yapabilirdim bak. Ama galiba yine de böyle bir şeyler yapsam daha karışık olur mu? Şunu durduruyorum. Analiz yapalım diye. Bak şimdi en son burada çatal uyutun ama bence bu ana kadar çok güzel oynadın. Özellikle bak açılış kısmını güzel oynadın ama ondan sonra oyunu şekillendiren kısım bak neydi? Sen bunu çalışmış olmalısın. Ters kanatlara yapılmış hani roklar var ya. Böyle roklar <clears throat> yapıldıktan sonra sen de çok güzel bir şekilde buradan saldırmaya çalıştın. Ama sanki birazcık geç kaldın gibi. Çünkü bir yarış vardı değil mi? Ben piyonlarımı sürüyorum, sen buradan sürüyorsun. Acaba kim bu şekilde hatları açıp mat etmeye çalışacak? Belki öncesinde biraz daha kaleleri merkeze getirmek güzeldi ama ilk başta buradan belki hızlıca şöyle mesela hayal et. Böyle bir şekilde yarma yaparak bazı hatlar açmaya çalışıp sonrasında buradan belki mat etmeye çalışmalıydın gibi. Değil mi?
Evet, doğru olabilirdi.
Ama genel olarak bayağı güzel oynadın. Özellikle bak ben şu anı çok beğendim.
Benim atım buradaydı. Tam hatırlamıyorum. Şöyle bir pozisyon vardı. Senin kalen buradaydı. Atın da burada gibiydi. Tam böyle bir şeydi. Mesela sen şu piyonu sürdün. Benim vezirimi istedin. Vezirimi ben kaçtıktan sonra bak buradan çatal atmak istedim sana. Sen hem çatalı engelledin bu hamleyle hem de bana saldırmak için fikrini yarattın. Mesela bu hamlen çok güzeldi. Ben çok beğendim bunu. Genel olarak devamında da çok güzel oynadın. Bir en sonda çatal hamlesini kaçırdın ki o da gayet normal. İnsan sonuçta insanız değil mi? Hepimizin dikkati anlık olarak dağılabilir. Çok normal. Burada veziri kaçtıktan sonra ben buradan çatal atmak istiyordum. Ki sen bunu oynadın ama hemen ben sana gösterdikten sonra anladın hatanı ve doğrusunu aslında buldun. En güzel hamleyi buldun. Güzel.
Aslında
Hı.
bunun yerine birçok daha hamle vardı. Böyle gelebilirdi.
Aynen. Çok güzel.
Sonra
Oraya gelemez galiba. Yok, buraya gelip buraya gelemez galiba.
hayır, buraya gelmeyecek.
Hı hı.
Bu var. Burası var.
Hı hı.
Sonra çataldan da kaçabilir.
Çok güzel. Gelsem artık vezir çatal atmıyor değil mi? Şığı kaçarsın ama şahla yersin en son kaçtıktan sonra.
Ama yine de kaçıyor.
Peki bak ben şunu gördüm. Bu da belki senin düşündüğün hamlelerden biri olabilir. Böyle gel ya. Çatal istiyorum. Kaleyle de belki burayı koruyabilirsin. Ha, bu da mümkün. Ya biraz düşününce aslında bak bir sürü güzel hamle buluyorsun. Hızlı satranç oyunu olduğu için aslında normal. Ben de hamle kaçırıyorum. Herkes kaçırıyor değil mi? Aferin sana. Çok güzel maç oynadın. Tebrik ederim Ahmet Efe. Güzel maçtı. Videonun kapanışını yapmak ister misin?
Olur. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu maçta yenildim ama bir dahaki seferde yeneceğim.
<laughs> Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.